Evet değerli meslektaşlarım, oda sekreterimizin verdiği bilgi, müfe, odayı denetleyen müfettişlerin talebi doğrultusunda genel kurula bilgi verilmesiydi. Bu bilgiyi kayıtlara geçiyorum. Genel kurula bilgi verilmiştir. Gündemin on ikinci maddesinde klasik bir madde, on ikinci maddesinde çeşitli önergeler var. Çeşitli önergeler var. Bu önergelerin, bu önergelerin bir kısmı tavsiye niteliğinde, bir kısmı genel kurulun yetkisinde değil, bir kısmı yönetim kurulunun yetkisinde değil. Bu önergeler, bu önergeleri dolayısıyla bir kısmını uygun olanları getireceğim, arkadaşların görüşlerini alacağım. Diğerlerini gündemin son maddesine bırakacağım. Yönetim kurulundan gelen bir önerge var. E, yönetim kurulundan dediğim Erol Demirel, Yahya Arıkan, Halim Kesik. E, gündemin on ikinci maddesinde karara bağlanmak üzere İSMO Akademi Tüzüğü'nün günün koşullarına uygun hale getirilmesi için İSMO Yönetim Kurulu tarafından gerekli çalışmaların yapılması konusunda yönetim kuruluna yetki verilmesi konusu son derece açık. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Diğer önergelere geç, diğer önergelere geçiyorum. Hizmet akdiyle çalışan meslektaşlarımız için asgari taban ücret tarifesi belirlenmesine yönelik TÜRMOB Genel Kurulu'nda karar çıkarmak için üst İSMO üyelerinden oluşan ve tüm meslek gruplarının temsilcilerinin temsil edileceği bir komisyonun oluşturularak çalışma yapılmasına karar verilmesini genel kurulumuza öneriyoruz. Şeklinde Hasan Hüseyin Kırmızı Toprak, Hamdi Balcı diye devam eden, devam eden bir önerge, bir önerge var. Bu önerge konusunda yönetim, önerge son derece açık. Yönetim kurulu bu konudaki düşünceniz. Tekrarlayayım. Bağı hizmet akdiyle diğer bir deyişle bağımlı çalışanlar için asgari taban ücret, ücret tarifesi e, çalışması yapmak için bir komisyon oluşturulması. Bu komisyona da meslek mensuplarının yanında grup temsilcilerin alınması talep ediliyor. Evet, e, yönetim bu önergeye katılıyor. Oylarınıza sunuyorum. Bir komisyon olacak. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kreş, kreş önergesini tavsiye niteliğinde kararlara bırakıyorum. Odanın olanaklarını bunu bilmiyoruz. Yönetim kurulunun alacağı bir karar. Yönetim kurulunun da elini bağlamak istemiyoruz bu konuda. Arkadaşlar önerge açık. Benim de katıldığım bir önerge şahsen. Benim de katıldığım bir önerge. Bununla birlikte Oda Yönetim Kurulu'nun karar vereceği bir konu. Bütçede yer alması lazım. Bütçede yer alması lazım. Bütçe olanaklarını bilmiyorum. Ben bu konuda tavsiye niteliğinde bir karar alınmasına karşı değilim. Son maddede görüşeceğiz. Ama önerge önüme geldiği için yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi diğer bir önerge şu: mali müşavirlerce tahakkuk ettirilen vergi üzerinden kamusal katkının tanınması ve yaratılan katma değerin irade, iadesi, serbest muhasebeci mali müşavirler, gelir kurumlar, K D V, muhtasar gibi temel vergi türlerinde tahakkuk süreçlerini eksiksiz ve zamanında yürüterek kamunun vergi gelirlerinin düzenli şekilde oluşmasına doğrudan katkı sunmaktadırlar. Bu süreç, bu süreçler sadece mükelleflerin yükümlülüklerini yerine getirmesi değil, aynı zamanda kamu gelirlerinin etkinliğinin sürdürülebilirliği ve kayıtlı ekonomi açısından da kritik öneme sahiptir. Meslek mensuplarının bu hizmetleri kendi donanım, emeği, bağımsız ve tarafsız bir şekilde yürütmektedir. Ancak yaratılan bu katma değer kamu otoritesince karşılıksız alınmakta ve mesleğimizin bu e, kritik katkısı yeterince görünür hale gelmemektedir. E, e, aşağıdaki hususların kabulünü ve gerekli girişimlerin başlatılmasını öneriyoruz. Tahakkuk ettirilen vergiler yoluyla yaratılan katma değerin meslek mensuplarına kamusal bir katkı iadesi olarak tanınması yönünde idari ve yasal düzenlemelerin gündeme alınması, bu çerçevede TÜRMOB öncülüğünde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda yapacak görüş, kamu adına yarattığı değerin kayıt altına alınması, bu katkının yapısal biçimde tanınması, yaratılan katma değer üzerinde kamu bütçesinin sağlanan katkının meslek, meslek örgütleri aracılığıyla ölçülmesi, raporu için bir çalışma biriminin oluşturulması, bu yaklaşımın ücret ilişkisi yaratmayan, meslek bağımlılığını gözeten ancak kamusal fayda taşıyan ve hakkaniyetli bir çerçevede alınması yönünde ilkesel bir duruş sağlanması gerekmektedir diyor. Burada kastınız bu ücretlerden bedel alınması mı arkadaşlar?
Tahakkuklardan şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben yıllarca bu mesleğe emek veren bir arkadaş olarak ben bunu söylüyorum. Yıllarca serbest tarifeyi e, savundum. Dünyanın hiçbir ülkesinde yok. Bizim alacağımız bedel bir tane muhatap vardır. O da mükelleftir, sözleşmededir. Biz maliyenin memuru değiliz. Mükellefle anlaşıyorsak beyannameleri göndeririz. Karşılığını alıyorsak, anlaşamıyorsak bu beyannameleri kimse göndermek zorunda değil. Bu bizi maliyenin memuru yapar ama buna genel kurul karar verecek. Yani bu işe emek veren bir arkadaşımız olarak söylüyorum. Bu önergeyi kabul ediyor musunuz arkadaşlar? Etmeyenler oy çokluğuyla reddedilmiştir. Yani hoşgörünüze sığınarak bunu söylüyorum. Niyetinizi de biliyorum. Ama arkadaşlar biz artık hep yirmi yıldır, otuz yıldır aynı şeyleri tartışıyoruz. Tahsilat, ben divan başkanınızım ama eski bir emekçi arkadaşınızım. Tahsilat sorunumuz da sözleşmededir. Ücretimizin karşılığı da sözleşmededir. Bedeli de sözde. Dünyada asgari ücret tarifesi olmayan tek ülkeyiz, olan tek ülkeyiz arkadaşlar. Bunu uluslararası örgütlerde görev yapan bir arkadaşımız olarak söylüyorum. Bazı şeyleri önümüze koymamız lazım. Aksi takdirde yirmi yıl sonra gelir yine aynı konuları konuşuruz diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, Sayın Başkan. Bakın saat onu geçiyor. Daha bir şey var.
Evet.
Bu tip önerileri dilek ve temennilerde öneri bunu bırakın yeni sistem yönetim değerlendirmesi onlar daha
Evet, geleceğim oraya. Ben dediğim gibi bu bölümde karar verilmesi gerekenleri aldım. üç dört önerge daha var. Onları dilek ve temennilerde alacağım. Müsaade ederseniz on üçüncü maddeye geçiyorum. Tahsili imkansız hale gelen üye borçları ve vefat eden hasta, engelli ve beyaz üyelerin borçlarının görüşülerek karara bağlanması. Bunların gördüğüm kadarıyla bir listesi var. Divana birikildi, verildi. Müzakere karar defterine geçeceğiz. Her genel kurulda yapıyoruz. Son derece açık. Bu önergeyi kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine klasik bir madde, Oda Yönetim Kurulu'na taşınmaz alım satım yetkisinin verilmesinin görüşülerek karara bağlanması. Bu da klasik, öyle bir niyetleri yok ama her genel kurulda böyle bir karar alınıyor. Bu yetkiyi verenler işaret buyursunlar, vermeyenler oy birliğiyle karar alınmıştır. Teşekkür ediyorum. Yeni çalışma dönemi bütçesinin görüşülmesi ve karara bağlanması önergeyi alabilir miyim bununla ilgili? on beşinci madde.
Genel Kurul Divan Başkanlığı'na gündemin on beşinci maddesinde yer alan yeni çalışma dönemi bütçesinin görüşülmesi ve karara bağlanmasına ilgili olarak yeni çalışma dönemi bütçesi Genel Kurul faaliyet kitabında yayınlanmış ve dağıtımda olduğundan okunmadan görüşmelere geçilmesi hususunu oylarımıza sunuyorlar. Açık, kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yine ikinci bir önerge var. Gündem üzerinde söz almak isteyeceksiniz. Saat belli. Ee, yönetim kurulu olarak yine yönetim demeyeyim, Erol Demirel'le başlayan liste. on beşinci maddesi ile ilgili olarak konuşması sayı, sayısının çok olması ilerleyen saatte sıkıntı yaratacağından gruplar eğer söz alacaklarsa burada bir konuşmacıyla bütçe üzerinde söz alsınlar diye ve konuşmacıların bir kişinin ondan sonra beş dakika söz alması diye zaten açık öneriler, bir öneri var. Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Bütçeyle ilgili gelen önergeleri okuyorum. Genel kurula sunulmak üzere diyor. Biraz kısaltıyorum hoşgörünüze sığınarak. Başlıklara falan girmiyorum. Bir, yöneticilere verilen yüksek huzur hakları mesleğimiz ve meslektaşımız için ciddi bir sorun haline gelmiştir. Oda giderleri içinde ciddi paya sahip huzur hakları sebepsiz zenginleşme kaynağına dönüşmüştür. Yöneticilerimiz mesleğinden değil, meslek yöneticiliğinden yaşamını idame ettirir noktaya gelmiştir. Odamız üyesi birçok meslek mensubumuzun aylık geliri giderim bile karşılamazken odamızın üyelerinden tahsil ettiği aidatların yüksek o oranda huzur hakkı olarak harcanması haksız kazanç yarattığından huzur hakkı ücretlerin iki bin yirmi beş yirmi sekiz faaliyet dönemi için Oda Yönetim Kurulu Başkanı için net iki asgari ücret, Disiplin ve Denetim Kurulu Başkanları için bir net asgari ücret, Yönetim, Disiplin ve Denetleme Kurulu'nun diğer üyeleri için net asgari ücretin yarısı kadar huzur hakkı ayrılması konusunda genel kurulumuzun karar vermesini öneriyoruz. Önerge net ama illa da önerge sahiplerinden bir kişi üç dakika derse ben engelim ama önerge net. Buyurun üç dakika. Yok sırayla.
Değerli meslektaşlar, değerli arkadaşlar, saat çok geç oldu biliyorum. Enerjimiz de tükendi. Çok uzatmadan bu konu görüşmelerde de dile geldi. Ee, önergede de ifade etti. Bütçeleri yaparken içerisindeki paya baktığımızda huzur hakları hiçbir meslek örgütünde görülmediği tutar oranda yüksek. Gerçekten yüksek. Bazı arkadaşlar hesaplar yapıyor ama biz aynı, aynı mesleği mi yapıyoruz anlayamıyorum. Bakın seksen üç, seksen bir, seksen üç, seksen dört, doksan dört nolu sayfalara bakın, bütçeleri göreceksiniz başlıklarda. Efendim bu brüttür ya da e, şudur rakamlar savunulabilir. Ama bu oranların böldüğümüzde hesap yapalım. Arkadaşım biri diyor ki yirmi iki bin lira alıyorum, biri diyor on sekiz bin lira alıyorum. Peki bu huzur haklarını kim alıyor? Okuyorum. üç yüz, üç yüz seksen gerçekle biz hedefi, bütçe hedefine konan şeyi konuşuyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar müdahale etmeyin.
Oda çalışma komiteleri ve kurulları giderleri, burada herhalde biraz önce Sayman arkadaşım söyledi, ödenti de var, beş buçuk milyon bir bütçe hedefi konmuş. Yönetim, denetim ve disiplin kurulu yedi buçuk milyon arkadaşlar. Hesabını siz yapın, meslektaşlarımız bu kendi bilançolarını herhalde irdeleme yeteneğine ve bilgisine de sahip. Yine TESMER bin altı yüz yönetim, üç yüz yirmi bin lirada denetim için konmuş. Bu rakamlar ortada ama söylemde öyle basitleştirerek ortaya koyuyoruz ki sanki bu rakamlar sembolik rakamlarmış gibi anlıyoruz. Değerli arkadaşlar, görev yapan arkadaşlarımızın emeğinin ve zamanının karşılığını almaları elbette hakkıdır. Buna itirazımız yok. Ama fahiş oranda yüksek de bu oranların savunulur bir yanı da yok. Şu ilkeyi benimsememiz gerekiyor. Nasıl düşünüyorsak öyle yaşamalıyız. Ama biz nasıl yaşıyorsak öyle düşünmeye başlıyoruz bir süre sonra galiba. Eğer bir yönetici bulunduğu koşulları üyesinden ya da diğer meslektaşlarından aradaki makas büyükse onu anlaması, onun sorunlarını çözmesi, onun adına mücadele etmesi olanaklı değildir diye düşünüyorum. Bizim itirazımız bunadır. Kayıtlara düşmesi anlamında her genel kurulda buna itiraz ediyoruz ve bu önergeyi veriyoruz. Başkan oradan divana işaret ederek dikkatimizi dağıtıyor ama bunun sorumlusu da biz değiliz arkadaşlar. Genel kurul on ikide başladı ve bir güne sıkıştırıyoruz. Defalarca söyledik, bu genel kurulları üç güne çıkaralım. Gel bunu bir de bunu tartışalım. Bu da bir ayrı bir sorun oldu. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Önergenin aleyhinde bir arkadaşa vereceğim. Buyurun Sayın Yahya Ruken.